Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye yine tarih yazdı. Selçuk Bayraktar paylaştı. Dünya havacılık tarihinde bir ilk yaşandı. Değerli izleyenler, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B iki ile ilgili yeni gelişmeyi paylaştı. Bayraktar, dünya havacılık tarihinde ilk defa bir SİHA, otonom fıçı tonosu attı ifadelerini kullandı. Milli SİHA Bayraktar T B iki otonom fıçı tonosu manevrasını başarıyla gerçekleştirerek dünya havacılık tarihinde bir ilke daha imza attı. Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan Milli SİHA Bayraktar T B iki, test uçuşlarında otonom fıçı tonosu manevralarını başarıyla gerçekleştirerek dünya havacılık tarihinde de bir ilke daha imza attı. Değerli izleyenler, manevra testleri için gökyüzünde seyir halinde bulunan Bayraktar T B iki, sarmal bir yörünge izleyerek ve kendi ekseni etrafında tam tur dönerek icra ettiği bu manevrayla dünya havacılık tarihine bir kez daha adını yazdırdı. Bu manevrayı başarıyla yapabilen ilk ve tek SİHA olan Bayraktar T B iki, otonomi ve aerodinamik kabiliyetlerinin ne kadar gelişmiş olduğuna da bir kez daha gösterdi. Bayraktar T B ikinin tarihi anlarını ise test faaliyetlerini sürdüren bir başka Bayraktar T B iki ve Konya'daki mühimmat atış testinden dönen Bayraktar Akıncı TİHA kayıt altına aldı. Değerli takipçilerimiz, Bayraktar T B iki SİHA test sırasında otonom olarak gerçekleştirdiği fıçı tonosu manevrasını tam üç kez denedi ve bu denemelerin hepsini başarıyla tamamladı.